Merhabalar. Son iki yıldır üzerinde en çok konuştuğumuz konular sağlıklı yaşam ve bağışıklık sistemimiz. Sağlıklı bir yaşam için olmazsa olmazlarımız sağlıklı beslenme, düzenli fiziksel aktivite, düzenli uyku, stres yönetimi ve temiz bir sosyal çevredir. O zaman düşündüğümüzde yüzde kaçımız sağlıklı yaşıyoruz ve ne ölçüde sağlıklı besleniyoruz? Özellikle enfeksiyon, aşırı egzersiz, metabolik problemler, hastalık durumlarında vücudumuzun vitamin, mineral, antioksidan ihtiyacı artmaktadır. Vitamin ve minerallerin sağlıklı bir sindirim sisteminden emilim kapasitesi sınırlı olduğundan daha yüksek doz ve daha hızlı sistemik etki beklediğimiz durumlarda damar içi takviyelerden destek alırız. Biz de özellikle pandemi döneminde hem enfeksiyondan korunmak hem de enfeksiyon sürecinizi daha kolay atlatabilmeniz için sizlere evinizde damar içi takviyeler uyguluyoruz. Uyguladığımız takviyeler glutatyon, yüksek doz C vitamini ve ihtiyacınıza göre diğer vitamin minerallerden oluşan damar içi kokteyllerdir. Siz de evinizde damar içi glutatyon ve yüksek doz C vitamini içeren takviyeler uygulatmak isterseniz evde bakım birimimize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler sizinle olsun.